Merhabalar, herkese selamlar. Geçen hafta aktif bir şekilde başladığımız Sağlı Sollu programına bir haftayı geride bırakmışız. Yeniden karşınızdayız diyemeyeceğim. Bu sefer ben karşınızdayım. Nevzat uzaklarda, Irak'ta, şu saatlerde uçakta olması lazım. Bize haber ve kulis toplamaya gitti. Kürt bölgesinde olacak bir iki gün. Oradan hem oradaki neler oluyor, ne bitiyor, o coğrafyaya biraz hem ilgi hem bilgi alanı olduğu için hakim birisi, oralarda olan bitene bakacak. Ondan sonra da bence hiç şüphesiz Terörsüz Türkiye süreciyle ilgili de bilgilerle yayınımızda olacaktır. Ama benim tahminim, yani Nevzat'ı iyi tanırım. Biz habercileri, biz birbirimizi iyi biliriz. Biz bugün bile gün içerisinde o yeni bilgi kulis edindikçe yayın yapacağız diye tahmin ediyorum. Onun için sizlerden de ricamız, bizi izlediğiniz platformlardan YouTube'da Independent Türkçe yahut da Nevzat'ın yahut da benim sayfam, nereden izliyorsanız abone olursanız bu yayınlardan da haberdar olursunuz. Beğeniyorsanız da beğenmeyi, beğenmediğiniz şeyleri de lütfen alt tarafa yazmanızı sizlerden rica edelim. Bugün şöyle bir derleme toplama yapayım. Ben çok fazla tek başıma konuşarak sizin de vaktinizi almıyorum ama hafta sonundan böyle gözüme ilişen birkaç tane gündem maddesi var. Onlarla başlayalım istiyorum. Ana akımda yahut da pek çok haber kanalında yer almayan, yer alsa da pek de öyle üzerine çok yorumlanmayan birkaç notum var. Onlardan bir tanesi de yeniden Refah Partisi'nin olağan kongresiydi. Kongre Ankara'da yapıldı. Ankara'da büyük bir salonda yapıldı ve belki de hani gözlerden kaçan bir dip dalga mı dersiniz artık, nasıl adlandırılır onu size bırakayım ama bir kalabalık vardı ve coşkulu bir kalabalık vardı. İşin ilginç tarafı da hani hep anketlerde biz yukarılara bakıyoruz. Hani son uzun bir dönemdir siyaset CHP ve AK Parti arasında gidiyor, geliyor. CHP işte 19 Mart'tan bu yana biraz öne geçti. Devam edecek bu öne geçmesi. AK Parti geri geldi. Son anketlerde görülen oydu. Ama hep yukarıya bakarken biraz daha aşağılardaki 50+1 sisteminde belki de hani %1'in hatta daha küçük bir oranın bile önemli olduğunu unutmadan konuşalım. Aşağılarda hep kendini var eden, uzun bir süredir yavaş yavaş da büyüyen bir parti, yeniden Refah Partisi. Sağ olsun Eymen şimdi evet görüntülere de verdi. Yani şu coşkuyu uzun bir süredir bu büyüklükteki partinin yakaladığını çok da görmemiştik.
Hilal'in emrinde, hakikatin izinde sloganıyla gerçekleşti ve partiden yapılan açıklamaya göre salonun içerisinde ve dışarısında 100 binden fazla kişi, tam bir rakam vermişler, nasıl tespit ettiklerini bilmiyorum ama onların söylediğine göre 102.734 partili varmış kongre sırasında. Tahmin edildiği gibi tüm oyları alan Fatih Erbakan oldu. Açıklamalarında iktidara eleştirileri vardı ama hani sol muhalefeti üzecekti şimdi birazdan söyleyeceklerim. Çünkü iktidara yönelik eleştirilerinde muhafazakar camianın sesini biraz dile getirdi ve o cepheden, yani belki de aynı durdukları iktidarla aynı beslendikleri yerin sesini dile getirerek öyle eleştirileri vardı. Neydi mesela, niye böyle söylüyorum? İstanbul Sözleşmesi'ni tamamen kaldıracağız dedi. Meclise geldiğimde TBMM'den kaldıracağız. Tamamen İstanbul Sözleşmesi'ni kaldıracağız. Kadının da haklarını koruyan ama aileyi de koruyan yerli ve milli yasalarla devam edeceğiz dedi. Eleştirilerinin bir tanesi de çok sayıda LGBT Derneği'nin İçişleri Bakanlığı'nın iznini açılmış olmasına, buna göz yumulması yönünde eleştirileri de vardı. Bu gövde gösterisi ve bu açıklamalarla birlikte yeniden Refah bence artık, hani daha ortada bir seçim yok belki, bir gidişat da yok ama söylemleriyle, yaptıklarıyla, ettikleriyle dikkat edilmesi gereken bir parti olduğunu bize bir kez daha hatırlattı. Hem tuttuğu bir kitle zaten vardı, onu görüyorduk ama o kitleyi böyle diri tutmak, bu salonda onları buraya getirmek ayrı bir meziyet, bir sokak çalışması, bir mahalle çalışması ve bir örgütlenme çalışmasının yapıldığını bizlere gösteriyor. Bir diğer şimdi salona geçelim, o da İstanbul'daydı. İYİ Parti'nin İstanbul İl Kongresi vardı. Musavat Dervişoğlu'nun gündeminde ayrılanlar vardı. Yani bence İYİ Parti'nin de gündeminde bu aralar biraz o var. Hatırlayacaksınız geçtiğimiz hafta yaptığımız yayınlarda Meral Akşener cephesinde bazı hareketlilikler olduğunu, en azından sosyal medyaya yansıyan bir hareketlilik olduğunu ve Meral Akşener'in benim edindiğim kulislere göre bazı görüşmelere de yavaş yavaş başladığını, herhangi bir amaca yönelik olmayabilir ama hani siyaset sahnesinde söyleyecek sözü vardır ya da dinlemek istediği olanı biteni anlamaya yönelik yeni bir eğilimi vardır olarak yorumlamak lazım belki de Meral Akşener'in bu hareketliliğini. Eminim Musavat Dervişoğlu'nun da kulağına bunlar gitmiş olacaktır ki konuşmasında biz siyasete başladığımızda 44 milletvekiliyle parlamentodaydık. Bugün 29 kişiyiz dedi. 15 arkadaşımız partiden istifa etti. Ama dedi, kararından vazgeçilebilecek tek bir cümle bile kurmadım bu isimleri. Çünkü ben biliyorum siyaset gidenlerle değil kalanlarla yapılır dedi.
Salondan büyük alkış aldı bu cümle ve bu cümlelerin devamında da konuyu Meral Akşener'e getirdi. Ama hani gidenler olarak mı onu oraya koydu, kalanlar olarak mı koydu, yoksa onu ayrı bir yere mi koydu? Yorumu biraz sizlere bırakıyorum ama dikkat edilmesi gereken bu bağlamın peşinden şu cümleler oldu. Benim bu partinin geçmişiyle hiçbir problemim yok, olamaz. Bu partiyi kuran irade yok sayılamaz. Açık söylüyorum, benim sayın kurucu genel başkanım Meral Akşener ile arama hiç kimse giremez. Herkes bunu böyle bilsin dedi. Bu cümleleri de salondan alkışla karşılandı. Salondakilerin hoşuna gitti. Ama hani bu cümlenin bence biraz ardı arkası bağlamına bakıldığı zaman üzerine konuşulacak çok daha fazla şey olacağını, önümüzdeki günlerde biraz daha anlaşılabileceğini bu cümlenin düşünüyorum. Dolayısıyla oraya da bakmakta fayda var bana göre. Siyasetin biraz magazin gündemi gibi olacak ama hafta sonu bir de bir düğün vardı. Ve hani öyle bir düğün ki mecliste mi bir araya geldiler, düğüne mi geldiler, eskiler var, yeniler var, CHP'lisi var, AK Partilisi var, CHP'nin beşli çete diye söylediği iş adamları var, var da var. Hemen o fotoğrafı da bir ver, ben fotoğrafın üzerine şöyle bir konuşayım. Adeta bir siyasi şova dönüştü. Cumhuriyet Halk Partisi'nde 4 dönem milletvekili yapmış ve eski devlet bakanı Mehmet Sevigen'in oğlunun düğünüydü. İstanbul'da hiç söylemeye bile gerek yok, Çırağan'da yapıldı. Hani artık böyle magazinleşmiş büyük lüks düğün nerede yapılır dediğimiz zaman akla gelen ilk isim. Fotoğrafa şöyle bir baktığınız zaman siz de göreceksiniz. Beni biraz küçültebilirsin. İzleyicilerimiz daha rahat görsün böylece hemen. Hani kimler yok ki dedirten bir fotoğraf. Mehmet Sevigen olduğu için Kemal Kılıçdaroğlu'nun orada olması ilginçti. Çünkü Mehmet Sevigen'i partiden ihraç eden isim Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Genel başkanlığı döneminde Mehmet Sevigen, Kemal Kılıçdaroğlu'nu FETÖ'ye göz kırpma, yanlış hatırlamıyorsam tam ifade buydu. FETÖ'ye göz kırpma, partiyi FETÖ'ye açma gibi iddialarda, imalarda bulunmuştu ve bu yönde açıklamalar yapmıştı. Sonrasında da Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığı zamanında partiden uzaklaştırılmıştı. Sevigen sonra özür diledi. Öyle bir şey yanlış yaptım dedi. Onu partiye getiren bendim dedi falan. Öyle hani biraz üstten de bakan bir yerden konuştu ama Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok uzun zaman sonra tekrar bir podyumda gördük. O da nikah şahitliği olduğu podyumda. Biraz magazinel de olsa tartışılan, konuşulan şeyse diğer isimlerdi. Hani Kemal Kılıçdaroğlu'yla aynı karede Binali Yıldırım'ı
Diliyorum. Cenab-ı Allah mutlu, mesut ve
gördüğünüz zaman hani hep şu söyleniyor ya, mutlak butlanla başa gelecekti, AK Partililerle aslında zaten anlaşıyor, o da aslında AK Parti'ye çalışıyor gibi. Sol Cumhuriyet Halk Partisi'nin kulislerine yeniden bu düğün üzerinden konuşulmaya başlandı. Biz ona bakalım, onu tartışmaları bir yere geldiği zaman elbette burada gündeme alacağız ama ben şöyle içerideki Şu an podyumda da gördüğünüz isimleri şöyle bir sayayım. Şimdi bakın baştan başlıyorum tekrar. Kemal Kılıçdaroğlu, Binali Yıldırım, İstanbul Valisi Davut Gül, eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, DSP Genel Başkanı Önder Aksakal, Doğu Perinçek, İlhan Kesici, Muharrem İnce, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu bir dönem yerden yere vuran, Cumhurbaşkanlığı adaylığından vazgeçmeyen, son anda vazgeçen, sonra tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönen Muharrem İnce, Cavit Çağlar, iş insanı tanırsınız. Gene iş insanı Tuncay Özilhan vardı. Funda Arar, Kubat, Mahsun Kırmızıgül sahne aldı. Orhan Gencebay nikah şahitleri arasındaydı. Yavuz Bingöl de hani iktidara yakın, saraya yakın sanatçı olarak adlandırılan, eleştirilen bir kesim tarafından isimlerden bir tanesi de düğünde vardı. Böyle bir düğün ilginç bir şey oldu artık, yani siyasi bir şov gibi merak edilen bir noktaya da vardı. Hafta sonundan dünden bugüne sarkan bir diğer gündem maddesi de Ahmet Kaya. Dün Ahmet Kaya'nın ölüm yıl dönümüydü. Onunla ilgili pek çok eski yayıncılar, Cüneyt Özdemir'i gördüm. 32. gün programında yaptıkları röportajı. Bazı kişiler hani o Magazin Gazetecileri Derneği'nin gecesinden bazı videolarla Ahmet Kaya'yı tekrar hatırladılar, andılar ama ilginç olan Can Dündar'ın yaptığı paylaşımdı. Zamanında 1996 yılında kendisiyle yaptığı röportajı yayınladı. Röportajın daha önce yayınlanmamış bir bölümünü, o yıllarda yayınlanmamış bir bölümünü yayınladı.
Ben pimpirikli bir insanım aslında.
Hani insan Ahmet Kaya'yı ve ilk defa diye görünce aa diye şöyle bir bakıyor. Hemen biraz ses ver. Hani onun o güzel sesinden biraz bir dinleyelim.
Metrelik kefen bezimi arka cebimde bulunduruyorum. Bu Sapanca'da da olabilir. Faili meçhullerin gittiği yerde. İstanbul'da herhangi bir sokağın ortasında olabilir. Evin önünde de olabilir. Yani ya da işkencehanelerde bile olabilir. Hiç bunlar önemli şeyler değil. Ama bir Kürt insan olarak bütün Kürtler kadar, Kürtler gibi bu ülkeyi biz çok sevdik. Ve her zaman şeyi söylemişimdir. Ben öldüğüm zaman beni topraklarıma gömün. Yani götürün İstanbul'un herhangi bir yerine gömebilirsiniz.
Bu söylediği çarpıcı ifadelerden sadece bir tanesiydi.
Biz bu ülkeye baştan beri ortaktık.
Sonuna kadar dinlemeyi onun için istedim bu bölümü.
Kimse
Beni İstanbul'a gömün dedi. Maalesef bunu hala gerçekleştiremedik. Çünkü kendisinin bile tahmin etmeyeceği şekilde aslında onu ülkeden siyasi ve medya linçiyle kovduk. Yani kendisinin şarkısına da söz olan sabah 4'te yağmurlarla bu ülkeden gitti. Ben yandım, siz yanmayın Allah aşkına diyerek.
gitti. Peki neler söylüyor daha önce yayınlanmayan röportajda? Onun için bu başlığı da attık. Ahmet Kaya bildiğiniz gibi hani bugün yaşasa söyleyeceği şeyleri o günlerde de söylemiş. O günlerde de söylendiği zaman insana hadi canım dedirtecek şeyleri söylemiş. Ben röportajın tamamını izlemenizi tavsiye ederim. Independent Türkçe'nin internet sitesinde de var. Orada da yayınlandı bu röportaj ve onunla ilgili haber. Dolayısıyla orada da görebilirsiniz. Şöyle birkaç tane şeyi söyleyeyim. Ne toprak, ne bayrak, ne ayrı kültür, hayır. Yaşatmayanlara rağmen binlerce yıl daha Türk bayrağı altında Kürt kimliğiyle yaşayacağız. Silahlı mücadeleyi kesinlikle reddediyorum. Bu ülkenin bölünmesini değil, birleşmesini savunuyoruz. Bu böyle biline. Ne olur yani bir ilkokul talebesi kendi dilinde şarkı söylese, bir Kürtle Türk'e Kürtçe merhaba dese kötü mü olur? 96 yılında bunları söylemiş Ahmet Kaya. O zamanlar herhalde yayınlansaydı alkışlanır mıydı? Ya da o dönemin atmosferinde zaten bölücü terörist dediklerine bakılmadan Kürt kelimesini bir cümle içerisinde 2-3 kere kullandığı için acaba o sosyal ve siyasi linçe öne mi çekilirdi? Bugünden o günleri kestirmek zor ama ben bir anımı anlatacağım kendisiyle. 1989 yılıydı. İstanbul'da ilk izinli Nevroz kutlaması bir restoranda yapılıyordu. Yani böyle açık havada değildi. Düzenleyenler arasında babam da ve babamın arkadaşları da olduğu için böyle ön sıralardaki bir masada oturuyorduk. Böyle çekingen birkaç şarkıcı işte Kürtçe söyledi. Elinde mikrofonla Kürtçe söylendiğini duymak o yıllarda insanı çok şaşırtan bir şeydi. Eminim oradakiler de çok şaşırmıştı. Yahut da hani ağlayanlar bile olmuştur. Yani elinde Kürtçe mikrofonla şarkı söylenmesi çok daha yeni yeni böyle görülen bir şeydi neredeyse İstanbul'da o yıllar için özellikle söylüyorum. Ahmet Kaya da şarkı söyledi ve hani o güzel sesiyle bir iki türkü okudu, bir iki kendi şarkısını söyledi. Sonra tekrar geldi masamıza, benim de olduğum, ailemle beraber herkesin olduğu, yöneticilerin olduğu masaya oturdu. Masada bir huzursuzluk vardı. O huzursuzluğun sebebini birisi söyledi. O da şuydu. Neden Kürtçe söylemedin dediler Ahmet Kaya'ya. Ahmet Kaya da hafiften gülümseyerek dedi ki, ben dedi kendime Türk'üm diyen Kürtlerdenim. Biraz da şive yaptı. Ve göreceksiniz dedi, 30 yıl sonra da Diyarbakır'dan milletvekili olacağım ben dedi. Yani masadakileri büyük ihtimalle tatmin etmedi. Ahmet Kaya işte aslında böyle bir insandı. Hep de böyle bir insan oldu. Ben bunu yazdım. Sonra sağ olsun Gülten Hanım da Ahmet Kaya'nın kendi resmi sitesinde yayınlatmıştı o yıllarda bunu 90'lı. Ben de 2000'de falan yazmıştım bu anıyı. Bu anı üzerinden bir siyaset okuması yapmıştım. Ahmet Kaya işte tam da böyle bir insandı. Hani olduğu ortamda Kalıplara sığmayacağını her şekilde belli eden ama Kürtçe isteyene Türkçe, Türkçe isteyene Kürtçe konuşan, işte onun içindir ki Magazin Derneği'nin gecesinde orada ilan etti belki de ben Kürtçe bir klip yayınlayacağım dedi. Sonrasında başına gelenleri pek çoğumuz gördük. Hala vatanından uzak, kendisinin bize miras bıraktığını bugünlerde yeniden öğrendiğimiz İstanbul'da, yani ülkesinde yatmak istediğini de bir ödev olarak üzerimize alalım. Tabii ki karar ailenindir ama onu bile becerememişiz. Ahmet Kaya'ya biraz ayıp etmişiz. Tekrar ölüm yıl dönümünde hatırlamış olduk. Benim hafta sonundan gördüğüm gündem maddeleri buydu. Tekrar edeyim size. Nevzat bugün yok çünkü haber toplamaya, haber avına çıktı. Irak'ta, Irak'ın kuzeyinde eminim teröristsiz Türkiye süreci de dahil, bölgede olan bitene dair pek çok kulisle gelecektir. Ama şundan da eminim ki Nevzat bir şey yakalarsa, bana da uyuyorsa müsait olacaktır ve biz hemen yayın yapıp karşınıza çıkacağız diye tahmin ediyorum. Onun için de abone olmayı, izlediğiniz yerlerde bizimle birlikte olmayı unutmayın. Bugün neler var? Bugün önemli gelişmeler de Türkiye'de de var. Hemen hızlıca onları da söyleyeyim şu an izleyenler için. Kabine toplanacak. 20 askerin şehit olması, o uçak kazası ve teröristsiz Türkiye süreci dahil pek çok konu gündemde olacak. Bu haftanın konuşulan gündem maddelerinin başında da gene bu konu gelecek. Çünkü meclisteki komisyon İmralı'ya gidecek mi, gitmeyecekse gitmiyor artık. Gitmiyorsa neden gitmiyor sorusunun yanıtını hep beraber aramaya ve anlamaya çalışacağız. Bir anlamda dünyanın gündemi biraz fazla sıcak. O da şu: Amerika Birleşik Devletleri ve Venezuela arasında gerginlik demeyeyim, Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'ya tehdidi artık arşa çıkmış durumda. Trump kararımı verdim dedi ama ne karar verdiğini göreceğiz. Ama sahada askeri hazırlıklar da var. Nobel Barış Ödülü alan Venezuela'nın muhalif sanatçısı ya da yazarı askerlere sakın Amerika ile savaşmayın, silahınızı bırakın dedi. Machado, bu ismi hatırlayacaksınız. Ekrem İmamoğlu Nobel Barış Ödülünü aldığı için kendisini kutlamıştı. Sonra da kutladığı kişinin kim olduğunu, Amerikan yanlısı birisi olduğunu anlayınca da üzüldüğünü ifade etmişti. Türkiye gündemine de öyle girmişti. Gazze'nin yeniden yapılanması bu haftada uzaklarda da olsa, şimdilik Türkiye'nin gündem maddelerinde de olmasa vicdanım var diyen herkesin yakından takip ettiği bir konu olduğu için söylüyorum. Yeniden yapılanmasına dair toplantılar devam ediyor ama hala bir belirsizlik var. İmzalar atıldı. İsrail çeşitli kerelerde ateşkesi ihlal etti. Gazze'yi unutmamak lazım. Bu hafta biz de fırsat buldukça Gazze'yi konuşacağız ve tabii ki bugün de dahil önümüzdeki günlerde de her günde ta ki o iki erkek Kim olduğu açıklanana kadar Rojin'e ne oldu sorusunu da sormaya devam edeceğiz. Şimdilik sizlere teşekkür ediyorum. Kısa oldu. Ben dilimin döndüğünce size bir şeyler anlatmaya çalıştım. Nevzat da olduğu sürece daha fazla sizlerle birlikte olacağız. Abone olmayı unutmayın ki siz de haberdar olun ne zaman, nerede yayın yapacağımıza dair.